Yeni mesajınız var çocuklar.
Çocuklar, ben Fatma Nur öğretmen. Bugün bana Esin öğretmenimden bir mesaj geldi. Hadi gelin bakalım mesajımızda neler yazıyor. Çocuklar, evimizin keşfine devam ediyoruz. Bugün sıra ailemizi keşfetmekte. Şimdi aile albümünü al ve ailenle incele. Ben aile albümü alıp incelemeye başladım bile. Bu fotoğraflar kiminle çekilmiş, ne zaman çekilmiş, nerede çekilmiş sen de ailenle sohbet edebilirsin. Hatta inceleme sonunda sen de ailenle bir fotoğraf çekilip albüme ekleyebilirsin. Bunları yaparken öğretmenine fotoğraflar göndermeyi sakın unutma. Şimdi ben de buradan Esra öğretmenime bir mesaj yolluyorum. Mesajımı merak ediyorsan bizimle kal, evde kal ve sağlıklı kal.